Erhan işi kimin işi usta?
Ya İskender'in ya Cevat'ın.
Cevat'la ne alakası var?
Cevat'ın Erhan'la alakası yok. Bizle alakası var. Cevat da onun arkasındakiler de biliyorlar ki Erhan'ı ortadan kaldırdıklarında biz ortaya çıkacağız.
Peki ortaya çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Yani onların planı tuzaktan başka ne olacak?
Tuzak muzak Memati. Göz göre göre Erhan'ı ölüme yollayamam.
Ya öldürürlerse?
O zaman ölüsünü alır gömerim Memati onu öldürenlerin yanına.
Yılmaz. Bu ne?
Kozalak ağam.
Ne yapmak lazım?
Ateşte biraz patlatmak lazım.
Yo. Kozalağı sobanın altına koyarlar ki büyük odunları yaksın. Büyük odun nerede?
Firari ağam.
Çıkar, çıkar. Ortaya çıkar. Götürün bunu bir yere. O avanaklara kendinizi takip ettirin. Öyle bir ortaya çıkar ki. <laughs> Tedbirinizi arttırın. Misafirimiz gelecek.
Emredersin ağam.
Yılmaz abi bunu yakacak mıyız, vuracak mıyız?
Siz kim, adam yakmak kim? Lan burası köyün tandırı mı yakıyorsun? Bunu yakmayacağız. Vurmayacağız. Budayacağız. Ama daha vakti var.
Patronun nerede? Cevat nerede?
Köpek!
Ne oldu Memati?
Şerefsiz kaçtı usta.
Ya bacağını diyorum.
Bir şey yok, sıyırdı usta.
Koş!
İyiyim. Usta bir şey yok. Kanadığına bakma.
Kanadığına bakmayacağım, neyine bakacağım Memati?
Usta sıyırdı. Demek damara denk geldi.
Bir göstermek lazım.
Hı hı.
Anlaşıldı efendim. Bütün koridorları kontrol edeceğim. Şu anda bulunduğum kat temiz. Birazdan üst kata çıkacağım. Anlaşıldı.
Ya Hüsnü Bey kardeşim saçmalamayın.
Kalbimi kırdınız Tuncay Bey.
Hüsnü Bey.
Tuncay, Tuncay.
Allah'a şükür.
Tuncay, Asu'yu çağır, Memati'nin ayağına baksın.
Hüsnü Bey koş.
Koşmadan önce durumu izah edeyim.
Ben izah ederim, sen koş. Erhan Cevat'ın elindeymiş. Morolar bulunduğu yerin yakınındalarmış şu an.
Nerede?
Usta ben de geleyim.
Memati sen bana sağlam lazımsın.
Bulut'un durumu nasıl?
Kendine geldi. Bünyesi çok güçlüymüş.
Ortamda it kuvveti vardır. Hı, ona bir şey olmaz.
Ortak, cennetteyiz diyeceğim. Beni cennete almazlar. Senin burada ne işin var?
Duydum ki kafana kimin sıktığını söylemeden ölmeyeceğim demişsin. Memati intikamımı alsın, sonra canımı kim alıyorsa alsın demişsin.
Nerede buldun beni?
Hı. Çöplükte. Sen başka nerede olursun? Kim seni çöpe attı? Patronun mu?
Sen patronun oğlunu öldürürsen, patron da birini öldürecek.
Oğlundan başlamışken sonunu getiririz ortak. Sen rahat ol.
Burada olduğumu senden başka bilen var mı?
Bizimkiler biliyor.
Benim Polat Alemdar'la konuşmam lazım.
Sen bir an önce ayağa kalk. Kimle konuşmak istiyorsan konuşursun.
Memati, oğlanın adını ne koyacaksın?
Ölseydin mecbur bulut koyacaktık. Ben yine gelirim, sen istirahat et. Bir şey istiyor musun?
Canımın sağlığı.
Hı hı. Usta nerede kaldı?
Bebeği görmeyecek misin?
Ne bebeği?
Oğlunu.
Görülecek durumda mı ki? Ya şimdi ben tutamam mı tamam. Bir yeri kırılmasın çocuğun.
Niye tutamayasın?
Ben hayatımda kucağıma çocuk almadım.
Bu çocuk değil. Bu senin çocuğun. Sana ne kadar benziyor.
Benzeyecek tabii. Erkek adamın erkek oğlu olacak. O da babasına benzeyecek.
Ömer Baba kulağına ezanını okusun, ismini koysun.
İsmi?
Büyüye akıl mı vereceğiz?
Biz de çatışabilirdik ama neticede senin adamın. Yani sorumluluk sana ait. Bir kör kurşuna giderse vebali bize kalmasın diye sana haber verdik.
İçeride olduğundan emin misiniz?
İçeride.
Cevat burada mı?
Kusura bakma ama Cevat burada olsa içerideki ölecek mi ölmeyecek mi peşine düşmez. Devrim ateşle tutuştururdum onu.
Siz gidin.
Tek başına nasıl gireceksin?
Başkan, Vedat gibi yapmamak lazım. Söz dinlemek lazım.
Abi özür dilerim. Başına iş açtım. Özür dilerim abi.
Tamam Erhan, tamam.
Abi beni cezaevine yollama. Abi beni öldür ama içeri yollama.
Bir yere yollamayacağım Erhan. Merak etme, tamam.